Eşsiz lezzetlerin durağı Konyalı Hacı Usta, Mehmet Akif Ersoy Mahallesi on altıncı Cadde, No otuz iki Taksim A Ostim Ankara ve Turgut Özal Mahallesi bin dokuz yüz kırkıncı Cadde No seksen dört Kuruçayırlı Tower Ankara'da bulunan iki şubesiyle hizmet veriyor. İşletme Müdürü Abdullah Devecioğlu'na mikrofonumuzu uzatıyoruz.
İsmim Abdullah Devecioğlu, Konyalı Hacı Usta'nın işletme müdürüyüm. bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılından beri bu işin içindeyiz. Sene bin dokuz yüz doksan iki yılında Ankara'ya gelip Ankara'da Balgat'ta Konyalı Hacı Usta firmasıyla hizmet verdik ve hizmete başladık. Ondan sonra on üç tane şube açtık. Bunların yarısından çoğu isim hakkı verdiklerimiz oldu. Yarısından çoğu da kendi işyerlerimiz oldu. K H harfi olanların hepsi bize aittir. Konyalı Hacı Usta olarak geçmektedir. Biz Konya mutfağını Ankara'daki ve İstanbul'daki, Mersin'deki insanlara iyi sunabilmek için sırf Konya mutfağıyla çalışmaya başladık. Bunun içinde etli ekmek, bıçak arası, karışık e, börek dediğimiz dört tane peynir karışımında olandan artı Türkiye'de ilk olan lahmacunu çıkarttık bir otuz santim boyunda. Artı Konya'nın vazgeçilmez olan fırın kebabı tandırı ise e, büyük e, şubelerimizin hepsinde yapıp e, sunmuş bulunduk. Konya tandırı tabii ki Konya yöresine ait olan e, etli ekmek kadar üstün olan bir yemek kültürüdür. Artı bunun üzerine bamya çorbası Konyalı Hacı Usta'da olmazlardan olmazlardan biridir. Ustalarımızı Ankara dışından getirip daha kaliteli, daha güzel bir hizmet vermek amacıyla burada Adana, Urfa, Beyti, tavuk şiş gibi ızgara çeşitlerini koyup onları sunmaya başladık. Künefe dediğimizde de Hatay'da e, meşhur olan ama Ankara'da ilk çığırı açan insanlardan biri de biziz. Gerçek künefe, gerçek kadayıf, gerçek fıstığı kullandığı künefe on üç doksan ikiden belli hizmet vermekteyiz. Konyalı Hacı Usta olarak salonlarımız dört yüz elli kişilik olup bu dört yüz elli kişilik salonlarımızın içinde çocuk oyun salonları, çocuk oyun parkları bulunmakta. Bunların içinde abdest alma yerlerimiz, mescitlerimiz, çocuk emzirme odalarımız, çocuk parklarımız bulunmaktadır. Tüm bu imkanları da toplu yemeklerimiz, cenaze gibi, düğün gibi, sünnet gibi personel yemeklerinde, toplu yemeklerde sizlere en güzel hizmeti verebilmek için hazırlayıp sunmaktayız. Konya mutfağının Konya lezzeti Konyalı Hacı Usta'dır. K H harfi altında istediğiniz şubemizde istediğiniz gibi rahatlık, gönül rahatlığı yemek yiyebilirsiniz.
Ben Heysem Demez. Konya Tandır Kebabı'nın ustasıyım. Etlerimiz özellikle süt kuzusundan olup başlıca kullandığımız mamuller gerdan dediğimiz incik ve ön koldan oluşmaktadır. Teker teker kuzularımızı yerleştiriyoruz.
Olmazsa olmazlardan biri de tandırın kendi yağının olmasıdır. Herhangi bir yağ kabul etmediği için kuzunu kendi yağından koymak zorun, zorunluluğumuz vardır. En son işlemimizden sonra da servis hazır bir hale getiriyoruz.
Ben Musa Sungur, Konyalı Hacı Usta'da kebap ustasıyım. Bu et Balıkesir'den kıvırcık kuzu olarak geliyor. Zırhladığımız eti ve özel baharatını, karışımını karıştıracağız şimdi. Şu anda Adana kebabımız hazır. Şişlerimize saplayacağız.
Bugün Konya'nın geleneksel lezzeti Konya'nın pidelerini tanıtıyoruz. Bıçak arası düve etinden oluşuyor.
Konyalı Hacı Usta olarak K H amblemi üzerinde olan bütün çeşitlerimizi, yemek çeşitlerimizi, lezzeti burada gördüğümüz gibi Mevlana, bıçak arası, etli ekmek, Türkiye'de ilk yaptığımız bir otuz metre boyundaki lahmacunumuz, artı ızgara çeşidimiz, artı Konya'nın en meşhur olan tandırı, fırın kebabımız, artı spesiyalımız ve olmazı olmayan bamya çorbamız. Sizlere hizmet ve lezzet sunmaktayız. Lezzetin dünyası Konyalı Hacı Usta'da.